Var ya, ne yapmak lazım biliyor musunuz? Bunları böyle bir başına bırakacaksın, akılları başlarına gelecek.
E nasıl yapacağız onu? Telefonlarına mı çıkmayacağız?
Ay hayır canım, daha iyisini yapacağız. Kaçacağız.
Ya nasıl kaçıp gideceğiz? İş güç ne olacak?
Ay ne olacak iki günlüğüne işte ya. Hafta sonu ayrıca. Benim bir tane daha evim var. Oraya gideriz, tamam mı? Böyle mis gibi hava, börtü, böcek falan. Hem bize de iyi gelmiş olur. Ha? Romantik komedi filmi stoğu da yaparız. Ne dersiniz ha?
Aslında var ya öyle bir şey yapsak süper olur. Aynen ya. Detoks gibi. Öküzlerden arınma tatili. <laughs>
Tamam o zaman gidiyoruz. Hem bak şimdi gitsek akşam oradayız ha.
E, benim arabayla gidelim o zaman. Ay süper olur gerçekten yapıyoruz değil mi şimdi?
Yapıyoruz kızım. O halde karar alınmıştır. Gidiyoruz, tamam mı?
Abi size harika bir fikir vereyim mi? Bak kızların kırk yıl düşünseler akıllarına gelmez.
Neymiş o?
Hafta sonu kaçamağı. Oğlum bizim bir tane dağ evi var, tamam mı? Oraya gidelim. Mangalımızı yakalım. Etlerimizi yiyelim. Maçımızı seyredelim. Orası bizim sonuçta yani. Karışan yok, görüşen yok. Oğlum eski günlerdeki gibi ya. Bekarlık günlerimizi hatırlasanıza oğlum. Ne çok eğleniyorduk o zamanlar. Hadi yapalım bunu. Ya bak bir kere kadın dırdırı yok abicim. Yok çoraplarını salonda neden bıraktın falan. Hani böyle şeylerle muhatap olmayacağız. Süper.
Kadınsız, dertsiz, tasasız.
Tripsiz, suratsız. Karışan eden yok. Olur.
Vallahi bana uyar.
Burcu uyar, bana da uyar.
Mete uyar, sana uyar mı?
Vallahi bana uyar da yani o hafta sonu bu hafta sonu mu onu pek bilemedim.
Yahu gel işte, ne olacak ya? En çok ihtiyacı olan sensin. Oğlum adamın üstünden resmen tır geçmiş, bizim kadar söylenmiyor.
Tamam dur bakalım ya.
Hadi abicim hadi hadi. Hemen gidelim. Bak bir de her şey benden haberiniz olsun. Ulan yine şanslısınız ha. <laughs>
Tamam iyi hadi siz benim arabaya gidin, biz geliyoruz.
Özel cips, kola, kilit.
Bak lan kaç yaşına geldin Allah aşkına şu hareketlere bak.
Oğlum bak arabanın ön koltuğuna ben oturacağım, haberin olsun.
Ha bu resmen çocukluğuna döndü ha. Sen şimdi çelik ayna falan da yaparsın.
Öne ben oturacağım.
Ya tamam kalk gel.
Öne ben oturacağım. Öne ben oturuyorum.
Tamam hadi.
Hadi hadi.
Evet ortak, dinliyorum seni.
Ben gelmeyeyim be ortak. Şimdi şu işleri bir halledeyim ya. Böyle içime sinmeyecek.
Hoppala. Ya yine ne oldu ya?
E bir gideyim Gizem'le konuşayım bir ortak. Şimdi o romantik sofrayı falan gördü ya. Ha bu arada onu yapan kim olduğu belli oldu. Burcu'ymuş. Yani. Neyse kız yanlış anladı abi. Şimdi ben bir konuşayım. Bir yavaşlamak lazım yani. Böyle olmaz.
İyi peki sen bilirsin. O zaman hallet işlerini sonra atla gel.
Tamam. Hadi siz gidin abicim. Eğlenin, kafanızı dinleyin. Ben de biraz daha oturup bir iki bir şey daha içip kaçarım sonra.
İyi, tamam. Sen bilirsin. Ha bir şey olursa ara ha.
İyi.
İyi.
Hadi iyi eğlenceler.
Alo? Gizem nasılsın? Heh. İyiyim ben de iyiyim sağ ol. Aa, ne soracaktım? Akşam müsaitsen bir sana geleyim mi? Bir konuşuruz falan. Ha? Tamam süper. Oldu arayacağım. Görüşmek üzere bay bay.
Sen nereden çıktın benim karşıma?
Tesadüf.
Kader.
Eyvallah.
Oğlum çok güzel ya.
Nasıl?
Çok güzel burası. Böyle bir evin var ve bize söylemiyorsun. İlker, bak sen hemen televizyonu açıyorsun, güzel bir ortam hazırlıyorsun. Biz de Emre kardeşimle hemen mangalı yakarız. Hava kararmadan. Yakabilirsin değil mi mangalı?
Yakabilir miyim mi? Oğlum benim yüreğim mangal olmuş. Sen neyin peşindesin ya?
Aslanım benim be.
Oğlum yalnız çok eğleneceğiz ya, çok. Hadi gelin. Gel. Beni takip et. Bak şurayı görüyor musunuz?
Güzelmiş güzel.
Aa.
Sibel'cim ya ne iyi ettik de geldik. Aklında bin yaşa. Temiz hava şimdiden iyi geldi. Ay ben yanıma böyle bir sürü bakım malzemesi falan da getirdim. Ay, yurt dışından çok acayip kremler geldi. Onları da deneriz değil mi?
Ay sen bana bakın da hepsini deneriz güzelim, hepsini deneriz.
Ay çok güzel bir hafta sonu olacak. Hadi.
Hadi gelin abi.
Yok artık.
Ne işiniz var sizin burada?
Asıl sizin ne işiniz var? Burası İlker'in evi.
İlker'in evi mi? Burası benim evim be, ne İlker'in evi?
İlker'cim söyler misin? Kimin evi burası?
Yani belki kağıt üzerinde onun olabilir ama...
Ya yuh ya.
Sapık gibi takip etmişler bizi. Görüyor musunuz kızlar?
Ya bir dakika bir dakika, kim kimi takip ediyor ya? Biz erkek erkeğe gelmeye karar verdik buraya. Allah Allah.
Biz de kız kıza karar verdik. Ne olacak?
Evet. Hadi gidin bakayım siz. Aa, isterseniz otelde yatın, isterseniz arabada kalın. Bizi hiç ilgilendirmiyor.
Hayır hayır öyle bir şey yok. Bu ev benim.
Aynen öyle. Biz İlker'i yedirmeyiz. Siz gidin.
Öyle mi?
Kızım git. Aa.
Hadi Ayaz.
Kibar olsana be.
Oha. Çüş.
Hadi ya.
Benimle baş edebileceğini mi sanıyorsun?
Ya al, al şunu ya.
Güçlü olan kazanır.
Aç şöyle. Hadi be sen oğlum. Evi kaptırdık Ayaz. Ayaz hadi oğlum ya.
Ayaz aç. Aç şunu.
Ya aç şu kapıyı. Hadi be abi.
Ah.
Kızlar gelin gelin. Canım ya. Kaslar dışarıdan hep balon böyle ama iç hava cıva demek ki.
Harika ya, çıkın kızlar.
Abi ne yaptın sen ya? Açamadın bir türlü kapıyı, içeri girerdik, yer seçerdik.
Oğlum dirsek attı, görmedin mi? Faul yaptı, bu centilmenlik dışı hareket.
Tamam tamam. Ne yapacağız şimdi, siz onu söyleyin.
Siz merak etmeyin. Onlara günlerini göstereceğiz. Onlar buradan ağlayarak çıkacak. Göreceksiniz. Yürüyün. Çantamı da al.
Oh be, evde bir ses olsun ya.
Ay Öykücüğüm, bizim dizimiz başlar. Açsana şunu.
Açayım canım. Yani daha iyi bir işimiz yok nasılsa.
Abi asıl bizim maç var aslında. Onu açalım bir an evvel.
Abi normalde İlker'e hiç katılmam ama bence de maçı açalım. Az kaldı çünkü.
Merak etmeyin gençler. Kontrol Ayaz abinizde.
Hoppa!
Yavaş be! Öküz! Ya sen kibar bir adamdın. Ne ara bu hale geldin?
Hayatım, bunların son kullanma tarihi var. Taze tüketeceksin bunları. Sonra öküze bağlıyorlar, biliyor musun?
Ne oldu Burcu? He? Hoşuna mı gitti?
Evet, çok hoşuma gitti. Ne oldu? Beğenemedin mi?
Ayrıca saçmalamayın lütfen ya. Maç mı izleyeceğiz? Ver bakayım şu kumandayı.
Yok ya, dizimi izleyeceğiz. Kız mıyız biz?
Kızlar. Ayaz sığırın tekiymiş. Ben bunu yeni anlıyorum. Kız mıyız diyor ya. Dizi mi izleyeceğiz diyor. Çocuğum seksist misin sen?
Yani evet. Birazcık seksi olduğum doğrudur.
Ayaz, ya ben senden çok fena soğuyorum. Ne yapacağız? Ver şu kumandayı.
Sen git e, ojeni mojeni falan değiştirsene. Pişti olmuşsunuz.
Veriyor musun, vermiyor musun?
Vermiyorum.
E, tamam o zaman sen kaşındın.
Ne yapıyor oğlum?
Aa! Çekil! Çekil!
Susun! Susun! Beni dinleyin. Şimdi madem yani aynı evin içinde düşman birlikler olarak yaşayacağız. Aramızda bir sınır olması lazım değil mi? Gel tatlım, gel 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 gel.
Geldim.
Geç şu tarafa geç. Çekil bakayım oradan, çekil. Aa. Evet. Şimdi erkekler bu tarafta, sol tarafta kızlar. Herkes e, kendi alanında ne isterse yapabilir. Yani keyfinize bakın. Ne yaparsanız yapın, ilgilenmiyoruz. Ama kimse alanın dışına çıkmayacak. Kabul mü?
Ay bana uyar.
Bana da uyar vallahi.
Bana da uyar, tamam.
Süper olur hatta ya.
Olur.
Aynen.
Eyvallah.
Bana uyar.
Hiç gerek yok.
O zaman erkek tarafından bir temsilciyi anlaşma yapmak için bu tarafa çağırıyorum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Asıl ben kızlardan bir temsilciyi yanıma çağırıyorum.
Evet.
Ay of Ayaz ya, gel işte.
Ne diyorsunuz?
Sakın abi. Onlar gelsin.
Ay çocuk musunuz ya? Allah aşkına yani.
Kız bunlar çok komikler ha.
Tamam ya, üzülmeyin o zaman. Ortada buluşalım, olur mu?
Olur.
Anlaşma imzalanmıştır. E, o zaman kızlar biz dizimizi izleyelim değil mi?
Nasıl bir adamla karşı karşıyayız?
Tehlikeli bir adamla
Kaldılar. Yazık kız. Kız.
Ya.
Heh. Televizyon da onlarda kaldı.
Düşman sandığımızdan akıllı çıktı.
Çok tehlikeliler, çok. Çok çok çok. Kazamız mübarek olsun.
Ay, ay.
Oğlum. Ya sinirden patlayacağım neredeyse zaten. Üçüncü de bana zorla <laughs> Zafer Bey gelin size kahkaha terapisi yapalım dedi. Ona çalışıyoruz işte. Bu arada tanışmışsınız. Bence harika olmuş. Birilerini tanıştırmaya karşıyım. Beni büyük bir yükten kurtardınız. Üçüncü de bana zorla <laughs> Zafer Bey gelin size kahkaha terapisi yapalım dedi. Ona çalışıyoruz işte. Bu arada tanışmışsınız. Bence harika olmuş. Birilerini tanıştırmaya karşıyım. Beni büyük bir yükten kurtardınız.
Geç bakayım yerine. Aa, sınırı geçme.
Aman be.
Nereden geliyorsunuz siz? Ee, sorun yok abi, benimle birlikteydiler. İşte onun için soruyorum zaten. Tülay.
Ee, biz şeyden geliyoruz.
İzleyebilirsin Emreciğim. Yani dizi izlemek ayıp bir şey değil sonuçta. Sınırı geçmediğin sürece istediğin şeyi izleyebilirsin.
Böyle gözüm kaydı benim. Erkek adam böyle kadın dizileri izlemez. Hele maç varken hiç izlemez.
Ee, ben sürekli telefon oynadığım için pek öyle etrafı şey yapmadım baba. Ee, amcam götürdü bizi. O söylesin.
Yani kızlar... Kesin artık yeter.
Şşş.
Ben hepinizi tek tek aradım.
Bir şey diyeyim mi?
Hepinizin telefonları kapalıydı.
Bu herif var ya,
Siz?
kesin aldatıyor karısını ha. Demedi demeyin sonra. Onu başta göstermiyorlar tabii ama finalde ortaya çıkacak. Kesin aldatıyor ya. Ben anlarım abi, şu bakışlara baksana adamın ya.
İlker, seni kızların birliğine atayım mı, ister misin ha?
Alo! Kendine gel oğlum ya.
Tamam oğlum, ne var ya? Sürükleyici dizi yani, biraz öyle ilgimi çekti o kadar.
Biz her gece evde bununla dizi izliyoruz. Hatta bizim özel dizi gecelerimiz falan var değil mi Canikom? Ha?
He, yalancı. Şuna bak. Külliyen yalan arkadaşlar. Vallahi billahi dizimizi seyretmiyorum ya. Yani ben öyle diziyi izliyormuş gibi yaparım ama yandan yandan uyurum yani. Ya ben izlemiyorum dizimizi ya. Saçmalamayın.
İzliyor musun işte İlker? Bırak Allah aşkına.
Pıst gel. Gençler, bu böyle olmayacak. Bunlar tabii alıştı bizim iyiliğimize. Bulmuşlar bizim gibi delikanlı paşa çocukları sömürüyorlar. Çıksınlar bakayım dışarı. Sokakta ne tipler var. Bize şükretsinler oğlum.
Hiç. Ee ne yapacağız peki?
Öküz nasıl olurmuş göstereceğiz.
Dani Alves, Dani por el costado, sacará con Leo, la dejaba corta, recupera Ángel Di María, pisaba el balón. Di María la deja que se escape, esa pelota se había ido. Viene Leo Messi ahora en el área. Córner que merecía Barcelona antes. No pierdas una pelota con Leo Messi ahí, ¿eh? No, y encima para mí había salido esa pelota, pero la gente está mucho más cerca que nosotros. Y Messi después parece uno, uno de esos equilibristas que va por la línea de la mejor manera. Hace el primer tiro de esquina del partido, lo tiene Xavi.
Şşt, gençler, merak etmeyin şimdi kaçarlar bunlar.
Allah aşkına ben gözlerime inanamıyorum. Lütfen çocuklarınızı ekranların karşısından uzaklaştırın. Şiddet ve küfür içerir.
Homo erectus olmalı bunlar. İlk insanlar.
Bayağı şu an müze geziyor gibiyim yani.
Kaçırma işte kaçırma, kaçırma, adam kaç. Senin ben...
Bir de gülüyorlar ya. Niye gülüyorsunuz acaba?
Ay evi hayvanat bahçesine çevirdiniz be.
Aşkım istiyorsanız gidebilirsiniz yani. Taksi çağıralım size bir tane, gidin. <laughs>
Aynen. Gitmek istiyorsun sen. Yallah.
Ay ben bu adamı tanıdığımda böyle değildi ya. Vallahi böyle değildi.
Kızım ben sana söylüyorum, sen dinlemiyor musun beni ya? Ha? Geçti cicim ayları falan. Hoş geldin gerçek dünyaya.
Hayır! Yapmayın lütfen onları yemeyin. Ay, yapmayın lütfen.
Gel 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 gel.
Of! Kızlar ne yapacağız ya? Maçın bitmesine daha çok var. Böyle bekleyemeyiz.
Onları en zayıf noktalarından vurmalıyız. Peki erkeklerin en zayıf noktası ne? Kıskançlık. Aynen, kıskançlık. Peki kıskançlıktan tırnaklarını yesinler. Yesinler. Kıskançlıktan deliye dönsünler mi?
Dönsünler.
O zaman çare Oduncu Ferhat.
Oduncu Ferhat mı? O kim ya?
Oduncu Ferhat bizim yan komşumuz.
Oduncu Ferhat mı?
Evet. Ne oldu hayatım? Maç izliyordunuz siz.
Olmaz. Oduncu Ferhat olmaz. Bak belden aşağı vurmak yok Sibel.
Artık çok geç.
Kim lan bu oduncu Ferhat?
Abi adam hem oduncu hem Ferhat. Geç kaldık. Çok büyük kart oynadılar.
Alo? Ferhat'cığım, ne haber?
Ay ben vallahi çok kısmet görüyorum burada. Yani en az üç tane kısmet var burada. <laughs>
Allah'ıma kitabıma ben bu herifi öldürürüm abi. Tutmayın beni, vallahi ben bu herifi indiririm bak.
Oğlum nereden indiriyorsun? Görmüyor musun adamı ya? Ayrıca seni tutmuyoruz oğlum. İstersen indir. Ama kavgayla dövüşle bir yere varamayız. Daha mantıklı bir fikir bulmamız lazım. Birazcık zekice planlar yapalım isterseniz. Ayaz yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bu oduncu Ferhat denen heriften bin kere daha yakışıklısın.
Oğlum. Ondan sen bile daha yakışıklısın sen.
Bile ne demek lan şimdi? Oldu mu yani?
Ne yapacağız oğlum, ne yapacağız? Bana onu söyleyin siz. Bak yavaş yavaş benim cinlerim tepeme çıkıyor ha Ayaz. Oduncu moduncu dinlemem ben, kıskanç adamım. Alırım onun odunlarını.
Şşş. Sakin ol. Sakin ol. Benim aklıma bir şey geldi. Onların oduncu Ferhat'ı varsa bizim de...
Ne?
Bekle. Burası çok fena karışacak.
Sen bekle sen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.